Günaydın arkadaşlar. Borsayı değerlendirerek başlayalım. Borsa ile ilgili şu çizdiğimiz talep bölgesi çok da çalışamadı. Dün hatta buraya geldi, alıcı buluyor gibi oldu ama çok güçlü alta kırarak bizim top seviyemizin altına kadar geldi. Tabii ki genel yönle ilgili konuşmaları akşam videolarında paylaşıyoruz. Bu daha çok kısa vadeciler için. Şu an kısa vadeciler için nereden alabilirim sorusu için teyit bölgemiz artık burası oldu. Buranın üstü kapanış görmeden, çünkü son alanlar ve manipüle olanlar ve sert düşüşün başladığı yer teyit bölgesidir. 9949, 9994 üstü kapanış görmeden alış yönünü düşünmek çok sağlıklı olmaz kısa vadeciler için. Bunu fiyatı böyle takip edeceğiz. Kritik bölgelerimizi alacağız. Onun üstüne kapanış gördüğü zaman ekleme ya da yeni alım yapmayla ilgili motive olabileceğiz. Aşağı yönlü düşüşlerle ilgili de pazartesi sabah yeni bir yer çizeriz. Bugün bir hafta kapanışını görelim. Onun üzerinden nereden toplamaya başlarla ilgili bölgeyi çizeriz. Amerikan borsasına gelecek olursak şu teyitin üstünde kapadı. Burada kapadıktan sonra benimle birlikte aşağılarda alanlar, YouTube katıldaki tavsiyeleri alanlar ufak bir ekleme yapabilir ama yeni alacak olanlar almasın. Buralara geri düşerse alsın demiştik. Onun da sebebi hiçbir zaman prensip olarak böyle yükselip her şey yükselmişken almamayla ilgili karakteri oturtabilmeniz için. Bu aynı şey gümüşte de geçerli ama gümüşte size bir bölge çizdim. Buraya gelir kesinlikle demiyorum. Yani bir fikrim yok gelir mi ama gelir ise gümüş hiç almamıştım. Evet, buradan alabilirsin. Yani biraz aşağılar, çok yakın bir yer değil, bakalım. %7-8 gibi bir şey. Bu kadar momentumlandıktan sonra o kadar düşer mi çok sanmıyorum ama benim sanmalarımdan büyüktür dünya. Yani ne yazık ki buralarda sert düştüğünde alın dediğimde almayanlar için bu. Onlar biraz böyle avantaj beklemek zorunda artık. Bitcoin ile ilgili Mara stratejimiz artıya geçti. Açıktan yayınlamıştım. Açıktan şunu şöyle yapacağız, böyle yapacağız, buradan alıyoruz, şuradan alıyoruz, nokta nokta söyleyerek anlattığım strateji de artıya geçmiş oldu. Oynatma listesinde isteyenler gidip izleyebilir o videoyu. Son alımı da yine orada anlattığım şekilde yapacağız. Aceleye gerek yok şu anda ama artıya geçtik maşallah. Bitcoin'de bu şekilde. Dün burada da biliyorsunuz şu yeşil bölgeye yakınmış talep bölgesine demiştim. O yüzden buralardan alış bulabilir demiştik. O da şuralardan geldi ve alış bulup yükseldi. İyi gidiyor. Onda da genel yön yukarı olacak önümüzdeki yıl boyunca.
Şimdi gelelim çok sorulan hisselerden biri Tüpraş'ı değerlendireceğim. Tüpraş'ı değerlendirmeden önce ama bir teknik olarak bakalım. Yani teknik olarak bir kere aynı bölgeden iki kere güçlü alıcı bulması fiyatın şuradaki talep bölgesine iyi çalıştığını, alıcıların bu talep bölgesinde çok iştahlı davrandığını söyleyebiliriz. O da burası. Bunu normalde aslında buralara gelmeden de çizebilirdik. Aslında daha önce çizmiştik diye de hatırlıyorum canlı yayınlarda. Buradan alış bulmuş. Yani buranın üstünde kaldığı sürece burada mal toplama hareketini yapıp yükseliş devam edecektir. Şu an durumda bir sıkıntı var mı diye bakalım her zamanki gibi. %24'e kadar geri çekilmiş. Şu anda da aslında zirvesinden sadece %16 geri çekilmiş durumda. Daha önce de %24 geri çekilip zirvesini görmüş. Bir ara %31'e kadar olmuş. %35'i görmüş. İki kere %22 görmüş. Yani %35 %25 arası geri çekilmeleri son yıllardır yapıyor. Pandemi döneminde %57'ye kadar geri çekildiği de olmuş ama o istisna dışında yine daha önce de %30 bandında, bakın hep %30 bandında geri çekilmeler yapabiliyor. Hiçbir anormalite, gariplik yok. Sizin mağdur ya da uzun süre kar edemedim demeniz yükseldiğinde almanız. Her zaman dediğim gibi fiyat böyle düştüğü yerlerde almış olsanız bakalım. Şu geri çekilmelerde alsanız artıdaydınız hepsinde. Yani bu yani sizin Tüpraş'tan mağdur olmanızın hiç geçmişteki olaylardan bağımsız istisna bir durumu yok. Tamam mı? Fazlasıyla olağan hareket ediyor. Gösterdim. Yani bu dersi iyi çıkarın. Düştüğünde alacaksın. Mesela baktın geçmişte hep %30 düşebiliyor. %30 düştüğünde gelip alacaksın işte burada mesela. O kadar düşmemiş. Yani düşerse alacağım diyeceksin. İstediğin kadar düşmese kısmet deyip geçebileceksin. Tamam mı? Ya da burada talep bölgesini çizmişiz. Tam oradan gelmiş almış. Ya da en azından şu kadar geri çekildiğinde düş al. Ya hep genelde böyle tepeleme çıkarken alıyorsun. Mesela şurada almışsın, şurada almışsın, şurada almışsın. Çünkü niye? Çıktı mı hep çıkacak gibi, düştü mü de hep düşecek gibi geliyor. Bu yanılgının ana sebebi de senin hormonal zihnindeki tetiklenmelerle alakalı tamamen. Bir diğer ise Vesbe sorulanlardan. Vesbe bu yıl aslında iyi giden bir hisselerden biriydi. Çok sert geri çekildi. Bakalım %60 kârdaydı bu yıl. %38, %30'a yakın, 28'e yakın düştü. Bakalım bu düşüşler ne sıklıkta ve ne boyutta oluyor? Bakın %41 düşmüş, %52 düşmüş daha önce, %31 düşmüş, bir daha %31 düşmüş, %40 düşmüş, %27 düşmüş ve bugün de %32'ye kadar düşmüş. Hiçbir gariplik yok. Gariplik tepede alan için. Geri çekildiğinde alana hiçbir sorun yok. Bu fiyat bak Şuralara gelirse SPK ne oluyor, borsa battık, ülke mi bitti diyebilirsin. Çünkü genelde hep %30-40 bandında düşmüş. %50 düşerse tepki verme hakkım var. Yoksa yok. Yani çünkü sen Vesbe'yi niye aldın? Geçmişte ah ne kadar güzel yükselmiş diye aldın. Aynı hareketleri yapıyor. Hani hiçbir değişen bir şey yok. Onu demek istiyorum. Tamam ve şu an teknik olarak da güzel bir yerde bence. Bak burası son trendin değiştiği yer. Şu bölge. Burası güzel. Bunun üstünde kaldığı sürece problem yok. Toplamaya devam edecektir. Vesbe'de de bir sıkıntı görmüyorum. Talep bölgesinden de alıcı bulmuş. Bunun üstüne tutunduğu sürece de alış yönü düşünülebilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Herkese iyi günler.